Merhabalar, herkese güzel haftalar dilerim değerli izleyenler. Bugün canlı yayınımız yok. Bu video ile karşınızdayım çünkü tek bir haber var. Aslında o haber de önemli bir haber. Cumartesi günü sizlere bu haberi ulaştırmıştık. Ee, kritik diyebileceğimiz emeklilerin Ocak ayında alacağı zamla ilgili Merkez Bankası Başkanı'nın yatırımcılara, yabancı yatırımcılara şu kadar zam yapacağız dediği iddia edilmişti. O haberin detaylarını e, Erdal Sağlam aktarmıştı. Demişti ki iki bin yirmi beşte emekli en fazla yüzde yirmi beş on beş ile yirmi arasında bir zam verilecekmiş diye böyle bir detay paylaşmıştı. Bunu da Merkez Bankası Başkanı'nın yabancı yatırımcılara söylediğini iddia etmişti. Şimdi bununla alakalı bir yalanlama geldi. Bu yalanlama iyi midir, kötü müdür? Biraz bunu anlamaya, anlatmaya çalışacağım ama hemen videonun başında kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. E, malum bugün e, canlı yayınımız yok. Bu videoyu izliyorsunuz şu anda. Videoyu izleyen izleyicilerimize de e, güzel haftalar dileklerimi ilettikten sonra yayını, videoyu beğenmelerini, kanalımıza eğer abone değillerse abone olmalarını da rica ediyorum. Şimdi haber şuydu değerli izleyenler. Merkez Bankası Başkanı iddiaya göre e, yabancı yatırımcılarla bir görüşme yapıyor. Görüşmede diyor ki biz iki bin yirmi dört yılının başında, yani bu geçtiğimiz Ocak ayında zaten emekliye, asgari ücretliye yeterince bir zam yaptık. Enflasyonun üzerinde bir zam yaptık demeye getiriyor. O yüzden bizim şu andaki iki bin yirmi beş yılındaki, yani önümüzdeki altı aydaki emekli asgari ücretliye vereceğimiz bir enflasyon farkı on dört minimum on dört maksimum da yirmi olabilir diye bir şey söylediği iddia ediliyor Erdal Sağlam'ın haberine göre. Hatta burada Erdal Sağlam yorumunda şunu ifade ediyor. Diyor ki AK Parti de bunu işte yirmi, düzeltiyorum, on dört açıklandı enflasyon, on beş açıklandı enflasyon, yüzde beşte biz, biz ekledik, enflasyon üzerine zam yaptık diye açıklayacak gibi bir ifade kullanmıştı. Buna e, Dezenformasyonla Mücadele Merkezi'nden, daha doğrusu yani İletişim Başkanlığı'ndan yalanlama geldi. Yalanlamada Londra'da yabancı yatırımcılarla bir araya gelen Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'a bu yönde bir soru sorulmamış, iddia edildiği gibi de bir cevap verilmemiştir diye yalanladılar. Yani özetle İletişim Başkanlığı tarafından resmi olarak şu deniliyor. Merkez, ne Merkez Bankası Başkanı'na emeklileri yüzde kaç zam yapacaksınız gibi bir soru soruldu. Ne de Merkez Bankası Başkanı böyle bir cevap verdi demeye çalışıyorlar. Şimdi bu ne sonucu doğurur? Biraz bunu ele almak lazım. Biraz bunu düşünmek lazım. Şimdi Erdal Sağlam'ın haberi açıkçası beklenen senaryo değerli izleyenler. Güçlü beklenen bir senaryo. Çünkü iktidar bununla ilgili şu ana kadar sadece Cumhurbaşkanı yeni yasama yılını işaret etti. Yeni yasama yılında emeklilerle ilgili işte bir süreç işaret etti. Bu süreçte ne yapılacağı şu an için bilinmiyor.
Buradan mantıken baktığınızda bu haber yalanlanıyorsa, yani emekliye yüzde yirmi zam yapılacak, zam planını yapıyoruz e, iddiası yalanlanıyorsa demek yirminin üzerinde zam yapılacak ya da farklı bir zam oranı verilecek. <laughs> Ya da yirmi diye baz aldılarsa bu da işin ayrı bir e, ironik kısmı, on beş mi yapacaklar acaba? Çünkü özellikle iddiayı yüzde yirmi zam yapılacak şeklinde almışlar ama oradaki iddiada yüzde on beş ile yirmi arasında diye yer alıyor. Bu iki e, mesele önümüze çıkıyor ama günün sonunda bu haberin alelacele hızlı bir şekilde yalanlanması açıkçası benim dikkatimi çekti. Çünkü daha önce emeklilerle ilgili birçok kulis haberi çıkıyordu. Birçok detay ortaya çıkıyordu. Bunların neredeyse hiçbir tanesine bir yalanlama gelmiyordu ama buna dediğim gibi jet hızıyla bir yalanlama geldi. Çünkü Erdal Sağlam'ın haberi çok da yayılmadı işin doğrusu. İşte birkaç e, gazete, Twitter sayfası bunları önemli haber sayfaları paylaştı. Birkaç tane, çok değil. Sonra biz işte haberini yaptık, paylaştık. Sonra e, buna hızlı bir şekilde yalanlama geldi. Şimdi bu yalanlamanın sebebi nedir? Zaten hali hazırda e, şu anda emekliler öfkeli. Yani kızgın bir e, emekli kitlesi var. Acaba iktidar kanadından şöyle bir süreç mi başlatılacak diye düşünmeden edemedim. Nedir o? Ee, geçtiğimiz taktiklerde olduğu gibi işte meclisin açılmasını işaret edecekler. Her emekli sorulduğu, emekliye zam meselesi sorulduğunda sonra meclis açılacak, çalışma yapıyoruz diyecekler. Emekliler için çalışıyoruz, çalışmalarımızı yürütüyoruz diyecekler. Sonra bu süreçte geçecek. Ee, bir bakmışsınız Aralık ayına gelmişiz. Aralık ayında tekrar işte açıklayacağız, açıklayacağız derken hop bir yandan enflasyon e, zammı gelmiş. Enflasyonda düzeltiyorum farkı gelmiş. yüzde on beş. Bunun üstüne de bu aylarca yaptıkları çalışmada yüzde beş refah payı ekliyoruz. Enflasyonun üzerine zam yapıyoruz. E, sürecini aslında şimdiden planladılar da o yüzden hızlı bir şekilde yalanlama geldi. Bu birinci seçenek ya da böyle bir e, gerçekten bir planları var. Emekliyi refah, biraz olsun refah erdirecek bir planları var. E, bu iki seçeneği sizin önünüze koyuyorum. Yorumu size bırakıyorum. E, ama geçtiğimiz süreçlerden ve özellikle son dönemlerden gördüğümüz kadarıyla iktidarın, özellikle ekonomi yönetiminin emekliye ekstra bir zam yapma, ekstra bir çalışma yapma niyeti yok. Yani aslında Erdal Sağlam'ın bu haberi e, İletişim Başkanlığı'nın meselesinden yola çıkarak yorumlayayım. E, eğer böyle bir konuşma geçmediyse dahi, yani yatırımcılar böyle bir soru sormadı ya da böyle bir konuşma geçmediyse dahi aslında buradaki mesele gerçeğe en yakın iddialardan da bir tanesi. Yani e, nedir o? İşte enflasyon yüzde on dört on beş çıkacak. E, yuvarlak hesap on beş çıkacak. Buradaki baskıya göre, tepkiye göre yüzde beş refah payı verilecek. İşte en düşük emekli maaşı olan on iki bin beş yüz lirada bence ilk etapta sabit bırakılmaya çalışılacak. Ama gelen e, tepkiler doğrultusunda belki bir miktar arttırılacak. Aslında gerçeğe en yakın senaryo bu. Ama bakalım e, bu yalanlama bir umut oluşturacak mı? E, gerçekten iyi niyetli, samimiyetle bir çalışma getirecek mi meclis açıldıktan sonra? Bunu sizin yorumunuza bırakıyorum. Saat sekiz buçukta haberin var mı? Canlı yayınıyla karşınızda olacağım. Orada hem gündemdeki meseleleri hem de diğer konuları konuşacağız. Akşam sekiz buçukta kimseye randevu vermeyiniz. O yayınımız canlı bir şekilde olacak. Ee, bütün chat'i de bütün izleyenlerimizi de o yayına davet ediyorum. Bu bilgiyi, bu haberi sizlere paylaşmak istedim. Ee, değerli izleyenler, normalde gün içerisinde üç buçukta canlı yayınımız oluyordu ama tek haber olduğu için bunu da akşama bırakmak istemediğim için şimdi sizlerle buluşturuyorum. Çıkmadan videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. sekiz buçukta görüşmek üzere.